Merhaba. Dünya standartlarında çelik yapıları, evleri, projeleri doğru ham madde, doğru çelikle uluslararası sertifikalara sahip, yüksek mukavemetli Avrupa, Amerika standartlarındaki çeliklerle nasıl çelik yapıları, evleri ve bunların projelendirmesini yaptığımı sizlere anlatıp göstereceğim. Bu gördüğünüz yapısal bir çelik, dünya standartlarında uluslararası sertifikalara sahip çeliklerle yapılmış bir yapı iskeleti. Bu da yandan görünüşü, bakın çaprazlarını. Bu da önden görünüşü, ana direk kolonlar, yan kolonlar. Bu da üstten görünüşü. Ve bunları gördüğünüz üzere SAP 2000 programından, bakın SAP 2000 3 boyutlu görsel, 3 boyutlu görselle SAP 2000 statik hesap programlarından almaktayım. Ve bu da gördüğünüz üzere bütün kullanılan bu yapıda ki çeliklerin ebatları ve milimlerine kadar çıkarılan bir rapor hesaplama. Nerede ne direk, ne aşık, ne makas, neleri kullandığımızın hepsinin göstergesi. Bu da üstten görünüşü. Bu da yine önden görünüşü, ana kolonlarımız, çelik kolonlar. Bu da yine yandan görünüşler, çelik kolonlar ve çaprazlar. Bu da yine orta direk, ana direkler, kolonlar. Ve burada gördüğünüz gibi bu yapısal çelikteki elemanları neyi, neye göre, nasıl, hangi biçimde, ne amaçla kullanacağımız çok önemli. Şimdi ileride anlatacağım şeyle çok daha iyi anlayacaksınız. Bakın buralara çapraz borular attık. Burası önden görünüm. Burası üstten. Evet. Şimdi burayı dikkatli dinleyin. Şimdi bu yapı bize aslında 27 ton olarak ağır çelik olarak geldi. Ve biz bu 27 tonu biraz önce dediğim gibi malzemeye nerede, nasıl, ne biçimde, hangi yönde, ne amaçla kullandığınıza bağlı olarak bu yapıları çözümleme olanağına, bilgiye, tecrübeye, tekniğe sahip olmanız gerekiyor. Ve biz bunu Çok tonaj ağırlığına sahip ağır çelikleri kaldırarak daha mukavemetli, daha dirençli, mükemmel bir yapıyı ağır çelik profillerle, bunlar ağır çelik profil kullanıldı bu yapıda, daha mükemmel hale getirerek, daha dirençli hale getirerek 20 ton olarak çözdük. Ve bu yapının sahibi 7 ton kerli bir yapıya sahip olduğu gibi, yani hemen hemen 3'te 1 kar etti. Böyle bir yapıyı da gören Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biri hemen bu yapıyı aldı ve şu an kullanımında, hemen havada kaptı. Şimdi gördüğünüz üzere burayı dikkatli dinleyin. Bakın orta direk 150 çarpı 250 çarpı 12.5 demek şu. 15 santim şu orta direk. Bakın bu da arkasındaki direk. Yapının orta bölümü. 15 santime 25 santim ebatında bir ağır çelik profili 12.5, 12,5 milim olarak kullandım. Bu şekilde hesap statiğini çözdüm. Ve biliyorsunuz ki prefabriklerde kullanılan bu direkler veya saç, teneke, galvaniz olan, hafif çelik olan malzemelerde 0.40 milim, 0.5 milim, 0.8 milim, bazı yerlerine 1.2 milim olarak kullanıyorlar. Yani ortalamada 1 milimetre bile kullanılmamakta. Biz onun 10 katından fazla 12,5 milimetre et kalınlığına sahip çelikler, hatasız, radis hataları bile yok. Bunlar birçok kalite kontrolcüler tarafından denetlenerek süreç aşamasında yaptırıyorum. Buraya gelirsek makasta gördüğünüz gibi 110, 250, 8 milim. Yani 11 santime 25 santim ebatında 8 milim et kalınlığında bir makas kullanarak bu 500 metrekare olan yapıyı aradaki açıklığı 8 milimetre et kalınlığında bir ağır çelik profiliyle açtım. Ve bunun kiriş aşıklarını, şuna kiriş aşık deriz, kiriş aşık deriz. 75 çarpı 180 çarpı 4 milim. Ve aralarına çaprazları 50'ye 50 çarpı 3,5 milim. Yani gördüğünüz üzere bu mükemmel yapıyı hem daha az tonajla çözüp daha mukavemetli, dirençli 3,5 milimetreden aşağı kullanmadığımız bir yapı ortaya çıkardık. Üstten görünüşü gördüğünüz gibi bakın makaslar 110 çarpı 250 çarpı 8 milimetre.
Önden görünüş. İşte ana direğimiz 12,5 mm. Yan kolonlar 8 mm ve makasında da 8 mm kullandık. Ve yandaki biraz sonra reel olarak göreceksiniz. Boru kullandık. 150'liğin üzerinde 4 milimetreye sahip çaprazlarını attık. Bu da yapıyı mükemmel bir şekilde dengeliyor. Şimdi yapıda attığımız beton mantığı, zemini beton oldu bunun. Görseli görüyorsunuz. Evet. İşte orta direk 12,5 milimetreye sahip ağır çelik profil olan kolonlarımız. 1, 2, 3, 4, bir de önde var 5. Ve bulonları, civataları görüyorsunuz. Civatalar, bulonlar bu şekilde dünya standartlarında yapılmış bir sistematik. Bakın. Bu Türkiye Çelik Yönetmeliği, Türkiye standartlarının çok üzerinde olan bir yapı. Bakın aralara boru attık ve üst kasnağa, buraya kasnak diyoruz. Boru attık. Vinçlerle bu boruları yerleştirdik. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ana direkler. Birazdan daha iyi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bunlar kolon. İşte kolonlar sağlam olmadığı için zaten depremde beton binalar yıkıldı gördüğünüz üzere. Ve bunları dünya standartlarında hatasız çeliklerle alıyoruz. Hepsi kalite kontrol süreçlerinden geçiyor. Personellerimiz uluslararası sertifikalara sahip kalite kontrol denetçileri ve bunlar kumlamaya sokuluyor. Kumlamadan normal bir yüzeysel boya atılıyor. O boyadan sonra imalata civatalı, plakalı, civata plaka dediğimiz işte plakalar ve buralarda civataları olan şekliyle imalathanede imal ediyorum ve ondan sonra galvanizden çok daha sağlam olan, bakın gördüğünüz gibi civataları jotun boya 2 kat epoksi ile bunları boyuyorum ve mikron hesaplarına kadar kalite kontrol süreçlerinden geçiriyorum ve Dünya standartlarında hatasız çeliklerle bu şekilde yapıları galvanizlemeden çok daha kaliteli, daha dirayetli epoksi boyalarla sahaya tırlarla getirip 3 günde 5 günde bu yapıları hemen kuruyoruz. Bakın duvarlarına kırmızı tuğla örmeyi tercih etti bu yapının sahibi. Ve nedir? Kırmızı tuğla olunca ısı yalıtım olmuyor bunda. Isı yalıtım olması için biz ne yapıyorduk? Dışarıya betopan, içeriye alçıpan ve arasına ısı yalıtımı. Köpük olur, taş yünü, cam yünü olur vesaire ısı yalıtımları konularak yazın serin, kışın sıcak tutuyoruz. Betopanla işlediğiniz zaman burada kırmızı tuğla işlendi. Gördüğünüz gibi civata, bulon mantığını gördünüz. Bu yapıda tabii ki her yere civata atılmıyor. Bazı yerlere zorunlu olarak kaynak atmak zorunda kalıyorsunuz. Ve %10-15 aralığında da kaynak kullanıyorum. Gördüğünüz gibi yapı orta direkler 12,5 milim. Bunlar 8 milim. Makasımız 8 milim. Aşıklar 4'er milim. Ebatlarını biraz önce söyledim. İmalathanemizde de işte bu şekilde boyalı yapılmış. İşte bakın 15 santime 25 santim, 25 santim, 15 santime direkler ve bağlantıları dünya standartlarında ve benim SAP 2000 programında çözdüğüm hesaplama mantığına göre bu şekilde yapılarınızı yapıyoruz. Bu yapıları yaptırmak için bir hayal ettiğiniz yapının, evin, projenin tonajının çıkarılması gerekiyor. Ve bu tonajları çıkarmak için tonaj çıktıktan sonra bunun fiyatlandırılması yapılıyor. Yani statik hesapları yapılıyor ve burada 10 ton, 20 ton, 30 ton, 40 ton ne gidiyorsa yapınıza bunun çelik ton ağırlığı çıkıyor. Ve bu ton ağırlığına göre yapının modellemesi iç planına göre bir fiyatlandırma yapılıyor. Bunun tonajının çıkarılması için lütfen beni arayın, görüşelim. Bu tonajdan sonra sizin çelik yapınızın dünya standartlarında fiyatlandırılması yapılabiliyor. Onun için beni mutlaka arayın, bilgilendireyim. Ona göre bir yaptıracağınız yapının, evinin fiyatına sağlam, gerçekçi, dünya standartlarında yapısal çeliğe sahip olun. Tenekeden, saçtan, galvanizmiş, hafif çelikmiş gibi malzemelerle tenekeden ev yapmamış olursunuz. Kanalıma abone olmayı ve beğen yapmayı da lütfen unutmayınız. İzlediğiniz